Kendine dokunmak, insanın en mahrem, en kişisel rahatlama yollarından biridir. Ama yıllardır bana en çok sorulan sorulardan biri şudur: Ne kadar sık yapmak fazladır? Merhaba, ben üroloji ve pelvik cerrahi uzmanı Doktor Mehmet Erdem. Bugün mastürbasyon sırasında farkında olmadan kendinize zarar verebileceğiniz 3 önemli durumu konuşacağız. Öncelikle şunu net söyleyeyim. Mastürbasyon uygun yapıldığında son derece doğaldır ve sağlıklı bir rahatlama yöntemidir. Stresi azaltır, uykuyu düzenler, hatta bazı fiziksel ve zihinsel faydaları bile vardır. Bu konuda yanlış bilinenleri merak ediyorsanız, ayrıca mastürbasyon hakkındaki 9 yanlış anlama başlıklı videomu da izleyebilirsiniz. Ama bugünkü konumuz farklı. Bugün mastürbasyon sırasında fark etmeden yapılan bazı alışkanlıkların cinsel sağlığınızı nasıl olumsuz etkileyebileceğini ele alacağız. İlk örnek, tıp literatüründe travmatik mastürbasyon sendromu olarak geçen bir durum. Bu terim 1998 yılında Amerikalı bir doktor tarafından tanımlandı. Genellikle yüzüstü yatarken yastık ya da sert bir zemine sürtünerek yapılan mastürbasyon şeklini tarif ediyor. Bu alışkanlığa sahip bazı erkeklerde zamanla cinsel isteğin azalması, boşalma güçlüğü ya da sertleşme sorunları gibi şikayetler ortaya çıkabiliyor. Elimizde çok sayıda bilimsel veri olmasa da klinik gözlemler bu durumu doğrular nitelikte. Hatta yaklaşık 2.600 erkeğin katıldığı bir çalışmada erken boşalma sorunu yaşayanların alışkanlıkları incelendi. Katılımcılara mastürbasyon sırasında nasıl bir teknik kullandıkları açık uçlu sorularla soruldu. Yani onlara sadece şıklardan birini işaretlemek yerine kendi deneyimlerini anlatmaları istendi. Bu çalışmada dikkat çeken bir diğer bulgu da şuydu. Kendilerini travmatik mastürbasyon alışkanlığına sahip olarak tanımlayan kişilerde, özellikle yüzüstü pozisyonda ya da kıyafet üzerinden yapılan mastürbasyonlarda sertleşme sorunlarının daha yaygın olduğu görüldü. Gelelim bir başka önemli noktaya. Tıpta tam bir karşılığı olmasa da halk arasında ölümcül tutuş olarak bilinen bir alışkanlıktan söz ediliyor. Bu tabirle Mastürbasyon sırasında penisi aşırı sıkma veya çok sert kavrama kastediliyor. Tıbbi olarak buna alışkanlık gelişimi diyoruz. Yani vücut belli bir baskı, hız ya da titreşim seviyesine alışıyor. Kadınlarda bu titreşimli cihazlarla olabilirken erkeklerde ise genellikle çok sıkı tutuş şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu durumda kişi artık partneriyle birlikteyken aynı hissi alamıyor. Zevk almak ya da orgazma ulaşmak zorlaşıyor. Bu kısır bir döngüye dönüşebiliyor. Sıkı kavrama hissine alışan vücut zamanla daha az duyarlılık geliştiriyor. Sonrasında ise aynı tatmini sağlamak için daha da sert bir tutuş gerekiyor. Süreç giderek kendini besleyen bir alışkanlığa dönüşüyor. Tıpta buna kişiye özel mastürbasyon tarzı deniyor. Yani bu partnerin eliyle, ağzıyla ya da vajinasıyla taklit edilemeyen bir alışkanlık haline geliyor. Hatta bazen bu tarz sadece zihinsel bir fanteziye dayanabiliyor ve gerçek bir partnerle yaşanması mümkün olmuyor. 500 erkeğin katıldığı küçük çaplı bir çalışmada boşalma güçlüğü yaşayanların %37'si bu tür kişisel ve tekrarlayan mastürbasyon yöntemlerini kullandıklarını belirtmiş. Bu sadece sıkı tutuşla sınırlı değil elbette. Kullandığınız hız, pozisyon, yer ya da her seferinde başvurduğunuz bir obje bile buna dahil olabilir. Ne yazık ki bu tür alışkanlıklar partnerle konuşulması zor konular arasında yer alıyor. Ama kendinizi hemen suçlamadan önce şunu bilmenizde fayda var. Cinsel bölgelerdeki hissiyat değişiminin tek nedeni bu alışkanlıklar değildir. Hem erkeklerde hem kadınlarda bu değişimlerin arkasında tıbbi sebepler de olabilir. Örneğin erkeklerde testosteron seviyesinin düşmesi, bazı ilaçların özellikle antidepresanların kullanılması. Bu konuda daha önce testosteron ve cinsel sağlıkla ilgili videolarda hazırladım. Çünkü zaman zaman yaşanan his kaybının altında diyabet gibi bazı tıbbi durumlar ya da o bölgeye ait geçmiş yaralanmalar da olabilir. Ayrıca bazı ilaçlar, özellikle antidepresanlar da bu etkiyi yaratabiliyor. Alkol ya da bazı maddelerin kullanımı da sinir sistemini baskıladığı için Vücudunuzun verdiği tepkiler zayıflayabilir. Eskisi kadar hissetmemeye başlarsınız. Bunun dışında uzun süre oturmak da soruna katkı sağlayabiliyor. Özellikle pandemi döneminde evde fazla oturanlarda veya yoğun bisiklet kullanan kişilerde bu şikayetlerin arttığını gördük. Peki, tıbbi bir sorun olmadığını düşünüyorsanız ve anlattığımız ilk iki durum size uyuyorsa ne yapabilirsiniz? İlk adım, kendinize kısa bir ara vermek. Birkaç hafta mastürbasyona ara verin ve vücudunuzun normal hislerine yeniden alışmasına izin verin. Daha sonra tekrar başladığınızda farklı yöntemler denemeyi düşünün. Örneğin, birçok kişiye kayganlaştırıcı ürün kullanmalarını öneriyorum. Hem hoş bir his sağlar hem de gereksiz sürtünmeyi azaltarak deriye zarar vermemiş olursunuz. Aynı zamanda daha önce izlediğiniz filmlerden ya da alıştığınız fantezilerden bir süre uzak durmanız faydalı olabilir. Bunun yerine dış uyarıcılar yerine kendi hayal gücünüzü kullanarak içsel bir fantezi kurmayı deneyin. Bu, zihinsel olarak farklı bir odak oluşturmanıza yardımcı olur. Mümkünse cinsel oyuncaklar ya da güçlü titreşimli araçlar yerine sadece ellerinizi kullanın. Bu, daha doğal bir uyaran sağlar. Eğer partneriniz varsa, onunla birlikte duyumsal odaklanma çalışmaları yapabilirsiniz. Bu, bir beklenti olmadan sadece dokunma ve hissetmeye odaklanmak anlamına gelir. Yani birleşme amacı gütmeden, birlikte olmanın verdiği duygulara yönelirsiniz. Böylece performans baskısından uzak, daha huzurlu bir paylaşım kurabilirsiniz. Şimdi de dikkat edilmesi gereken son bir noktaya gelelim. Özellikle erkeklerde mastürbasyon sırasında yapılan sert hareketler penis dokusuna zarar verebilir. Özellikle ereksiyon halindeyken penis bükülürse, bu durum penis kırığı dediğimiz ciddi bir rahatsızlığa yol açabilir. Bu durumda aniden bir patlama sesi duyabilir. Ardından ağrı ve şişme görebilirsiniz. Bu acil müdahale gerektiren bir cerrahi durumdur. Ayrıca yeterince sertleşmeden yapılan mastürbasyon da küçük yırtıklar ya da doku zedelenmelerine neden olabilir. Bu zamanla plak oluşumuna ve peniste eğrilik gelişmesine yol açabilir. Ancak tüm bunları yaşamıyorsanız, mastürbasyonla ilgili herhangi bir sorun hissetmiyor ve partnerinizle sağlıklı bir cinsel hayat sürdürebiliyorsanız, endişelenmenize gerek yok. Mastürbasyon, kişinin kendine duyduğu sevgi ve rahatlama ihtiyacının doğal bir ifadesidir. Ama en çok sorulan soruya dönersek, ne kadar sık yapmak fazladır? Bunun kesin bir sayısı yok. Eğer haftada birkaç kez mastürbasyon yapıyor, günlük sorumluluklarınızı aksatmıyor, eşinize karşı ilginiz azalmıyor ve genel yaşam düzeniniz etkilenmiyorsa, bu tamamen normaldir. Ancak fark ediyorsanız ki artık arkadaşlarınızla vakit geçirmektense kendi başınıza kalmayı, eşinizle yakınlaşmaktansa yalnız olmayı tercih ediyorsunuz. O zaman kendinize şu soruları sormakta fayda var. Ne sıklıkla yapıyorum? Nasıl yapıyorum? Ve bunu değiştirmem gerekir mi? Bu sorulara dürüstçe yanıt verdiğinizde hem kendinizle hem de yaşam kalitenizle ilgili daha tatmin edici bir yola girebilirsiniz. Eğer pornografiyle ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz, bunun fayda ve zararlarını ele aldığım bir videom daha var. Ayrıca problemli pornografi alışkanlıklarıyla ilgili de bir videom mevcut. Umarım bu anlattıklarım size yardımcı olmuştur. Unutmayın, kendinize iyi bakmak sizin hakkınızdır ve siz buna değersiniz.